Bahar gözleri. Gönlümün gözü açık, gezdi alemi. Gördü, gördü sevgiyle bakan bahar gözleri. Kalbimin sözü açık, yazdı kalemi. Anlattı, anlattı aşktan bıkan bahar gözleri.
Tatlı dile nazar değmiş, bilemedim, bilemedim. Tatlı dile nazar
Yalancı aşklar her gün gelip bıktırmış.
bilemedim, bilemedim.
Gönlü köprüyü kurmuş, kalbi yıktırmış.
Deli gönül boynun eğmiş, göremedim, göremedim,
En sonunda kapıya kilit taktırmış. Gelene, gelene karşı çıkan bahar gözleri.
göremedim, göremedim. Deli gönül boynun eğmiş, göremedim, göremedim,
Sevmek yeterli değil, sevilmek gerek.
göremedim, göremedim.
Hissettim ama bir gün sorarım direkt.
Baharın olmaz mı senin, güneşin doğmaz mı senin?
Köz dolu mangal gibi ondaki yürek. Asıl canımı sıkan bahar gözleri.
Gece onlar geçit verme, sabahın olmaz mı senin?
Çünkü dostça bakmıştı.
Baharın olmaz mı senin, güneşin doğmaz mı?
Aşka döner mi? Gözlerimden süzülüp kalbe iner mi? Gözü korkmuş sevmekten tekrar dener mi?
Gece yollar geçit verme, sabahın olmaz mı senin?
Baktıkça, baktıkça alev akan bahar gözleri. Şiir yazdım okudu, sesi çıkmadı. Susmayı tercih etti, ışık yakmadı. Gözlerime yakından henüz bakmadı. Gülün, gülün tahtını yıkan bahar gözleri, bahar gözleri.
Biri sever, biri sayar, biri söver, biri kovar. Biri sever, biri sayar, biri söver, biri kovar. Bu düzeni kimler kollar? Murad alıp gülemedim, murad alıp gülemedim. Bu düzeni kimler kollar? Murad alıp gülemedim, murad alıp gülemedim. Baharın olmaz mı senin? Güneşin doğmaz mı senin? Gece yollar geçit vermez, sabahın olmaz mı senin? Baharın olmaz mı senin? Güneşin doğmaz mı senin? Gece yollar geçit vermez, sabahın olmaz mı senin?